Bayanlar ve beyler, sevgili dostlar, Game of It kanalına ve yepyeni olan bir eğitici videoya daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere eğitici şeyler göstereceğim. Öncelikle benim hassasiyet ayarlarımı soracak kişiler olur muhtemelen. Abi hassasiyet ayarları ne? Hassasiyet ayarlarım bu. Kendim yaptım. Bu yani. Gösterdim. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu videomuzda size Free Fire'da takım çarpışmasında size taktikler vereceğim. Arkadaşlar taktik 1. Hemen buradan başlayalım dedim. Taktik 1 arkadaşlar. Bu taktik burada durduğunuz zaman buradan bak şuradan gelen adamlar var ya. Bu el gelmedi kimse ama oradan gelen adamlar sizi görmezler. Burada durursanız sizi görmezler. Buraya geldiklerinde siz bunları arkalayabilirsiniz böyle. Arkadaşlar öncelikle ben size böyle eğitici videolar, yani eğitici videolar çekiyorum. Ya da Free Fire yeni gelen her şeyin videolarını çekiyorum, yeni gelenleri. Arkadaşlar lütfen bu emeğin karşı için bir like atın be. Hadi be. Elinize mi yapıştırın? Arkadaşlar like atmayı kesinlikle ve kesinlikle lütfen lütfen ihmal etmeyin be. Sanki bir like'ınızı atsanız ne olacak? Bir de arkadaşlar kanalımıza, ailemize katılmak için lütfen bir abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben burada size eğitici videolar vereceğim. Siz de bunun karşılığı için bana lütfen eğer yardımcı olursa bana lütfen abone olmayı unutmayın. Yeni abone olanlar varsa lütfen yorumlara abone oldum abicim teşekkür ederim ya da abone oldum kardeşim teşekkürler diye yazabilirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi ikinci taktiğimize geçelim. Arkadaşlar bu da yeni başlayanlar için bir taktik. Bu taktik ne peki? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben burada pusuyorum. Adamlar sizi bastığınızda ya şuradan basarlar, tamam mı? Ya buradan basarlar bize. Ya da şuradan basarlar arkadaşlar. Ya da direkt evden girebilirler. Ya da direkt şuradan gelebilirler. O yüzden arkadaşlar burada durursanız bak mesela burada durursunuz, her türlü adamları görebilirsiniz arkadaşlar. Her türlü görürsünüz buradan adamları. Bu da bir taktiktir. Ya da arkadaşlar ya da eğer sizi yeniliyorsanız burada da durabilirsiniz. Burada da şurada durursanız şöyle kontrol etmek amacıyla buralarda durmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu da bir taktikti. Haberiniz olsun. Bir de şurası var. Nişancınız AVM aldıysanız şuraya çıkabilirsiniz. Şimdi alan geliyor ama biraz kısıtlı süreniz oluyor. Şuradan abi bak tam şuradan şu gösterdiğim yerden adamlar AVM ile alabilirsiniz. AVM'yi iyi kullanıyorsanız eğer, haberiniz olsun. Şimdi bilmem kaçıncı taktiğimize geçelim. Arkadaşlar TC'de aslında birçok taktik var. Mesela buraya genelde çoğu kişi biliyor ama bilmeyenler varsa kesinlikle burayı öğrensinler. Abicim burası çok böyle güzel bir yer, tamam mı? Buradan her yeri görüyorsunuz falan. Eğer burada durursanız şu solunuzdan gelirlerse sizi görürler. O yüzden yanınıza bir gardiyan alacaksınız. Mesela bak bana ateş ediyorlar. Bir gardiyan alacaksınız. Mesela oyun diye. Mesela gitti o adam. Arkadaşlar eğer çok ateş alıyorsanız arkaya atlayın direkt. Kurtulma şansınız artar. Orayı da kullanabilirsiniz. Bu arada bir taktik daha vereyim hemen. Arkadaşlar bu evin burasında durursanız çitten gelenleri ve sağ tarafınızdan gelebilecek adamları kesinlikle alabilirsiniz. Ya da pusan adamları Görebilirsiniz arkadaşlar. Bir de adamlara ateş ediyorsanız biraz nişangahınızı yukarı doğru kaldırın. Bak yukarı doğru kaldırın. Yukarı doğru kaldırdığınızda benim attığım gibi adamları vurabilirsiniz. Tamam mı? Zaten ben hassasiyet ayarlarını da verdim. Arkadaşlar şimdi bir diğer taktiğimiz de şuradan abi. Bak buradan yukarı çıkın. Sonra abicim oraya geldikten sonra buraya atlayın. Tamam, buraya da atladınız ya. Sonra abicim buradan şöyle yavaşça hemen buraya atlayın arkadaşlar. Burası çok önemli bir taktik bak. Bu çok güzel bir yer. Bunu her yerden, burayı her yerden görebiliyorsunuz. Tamam, kim gelir kim gider, ne var ne yok hepsini görebilirsiniz arkadaşlar buradan. Burayı kullanabilirsiniz. Mesela soldan gelenlere direkt yukarıda olduğunuz için, onlar da aşağıda olduğu için kafa atabilirsiniz. Bu da bir taktiktir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi diğer taktiğimize geçelim. Bir de bak şuradan değil de buradan değil de şuradan atlarsanız şuraya çıkarsınız. O yukarı çıkarsınız. Oraya da çıkarsanız orada çok güzel bir taktik. Yalnız orası biraz sağlam değil. Haberiniz olsun. Ben göstermek için, size göstermek için oynamıyorum şu anda. Sadece göstermek için oynuyorum. Bu arada hemen bence diğer taktiğimize geçelim. Size bir şey daha göstereceğim çünkü. Arkadaşlar bu arada cidden abone olmadıysanız şu anda lütfen abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımız büyümedi abi. Bir büyümedi gitti. Artık büyüyelim be. Sen de ailemize katıl be. Arkadaşlar bak adamlar buradan gelirse şuradan bombanızı sallayın abi. Buradan bombanızı sallayın. Birine girme ihtimali, sizi basan birileri olursa girme ihtimali çok yüksek oluyor. Oradan bombanızı sallayın o yukarıdan basanlar için, tamam mı? Bu basanlar için bir taktik. İkincisi eğer adamlar çok hızlı basıyorsa sizi, bak bu bir taktiktir. Abi burada beklemeyin. Burada beklerseniz soldan falan gelirler, sizi arkalarlar. Nerede bekleyeceksiniz derseniz, nerede bekleyeceğiz derseniz arkadaşlar ya buraya gelin. Tamam mı? Ya buraya gelin. Çünkü şuradan genelde gelmezler. Bak mesela 3v1 kaldım. Oradan genelde gelmezler. Biraz da ses kasın. Bak mesela bunu buradan alacaksın. Onu oradan aldın mı abicim? Bekleyeceksin. Hop sağlandın. Gardiyanlarınızı kurun mesela. Yani gardiyanlarınız varsa öleceksiniz sonuçta. O gardiyanlarınızı kurun arkadaşlar. Kesinlikle o gardiyanlarınızı öleceğiyse, gardiyanınız bitecekse bile hiç ölmeyin, gardiyanlarınız bitsin yine iyi, tamam mı? Gardiyanlarınız varsa parçalayın o gardiyanları. Şimdi hemen bir diğer taktiğimize daha geçelim. Arkadaşlar şimdi Kalahari haritasında size bir taktik daha vereceğim. Bu taktik bayağı kullanışlı bir taktik. Arkadaşlar bir tane gardiyan alın kendinize, tamam mı? Alokunuz varsa ya da Ronaldo'nuz varsa ya da böyle hızlı kuşandıysanız, yani hızlı koşma var ya, onu kuşandıysanız abi, bu taraftaysanız bir de basın abi gardiyan, bak Alok'unuzu basın, tamam mı? Adamlar hemen karşınıza çıkacak. Şunu koy abi, alttan gir. Gördün mü? Taktik bu. Şimdi bunların inlerine indin işte. Bunların inlerine indin.
Şimdi senin burada olduğunu bilmiyorlar. Arkalarsın, hepsini öldürürsün, işlerinden geçersin. Bu sana kalmış bir şey. Bu taktiği kesin uygulamanızı öneririm. Arkadaşlar bir diğer taktiğimize geçecek olursak uzak silah alın diyecektim. Ben uzak silah almayı unuttum maalesef. Ama o zaman bu taktikten önce size bir taktik daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar yine hızlı bir karakteriniz varsa ya da Alok'unuz varsa ya da güzel bir işte Ronaldo'nuz varsa arkadaşlar buradan bak, buradan sakin sakin bir bekleyin biraz, adam var mı diye kontrol edin. Şuradan genelde tam çıkarken karşınıza adam çıkar. Yine de bir bekleyin, bir dikkat edin. Kimse gelmedi mi? Abi direkt bak, bu bir taktik. Arkalamak diye bir şey yok arkadaşlar. Arkadan vurursanız arkalıyor ya bu falan yaparlar. Yani ölüyorsunuz ya mesela. Ya arkaladı bu. Önden gelse kesin alırdım falan yaparlar. Ama arkalamak bir taktiktir. Bu taktiktir arkadaşlar. Arkalamak, yani aksini söyleyen varsa yorumlara yazsın. Arkalamak bir taktiktir. Mesela bastık adamları. Adamlar da bizi basmış. Yalnız genelde adamlar ya burada olur ya şurada olur ya yukarıda olurlar. Adamları arkalayıp adamları alırsınız. Arkadaşlar uzun zamandır buranın gelmesini bekliyordum. Buranın gelmesini bekliyordum. AVM iyi kullanıyorsanız AVM, XM8 iyi kullanıyorsanız XM8, AK-47 iyi kullanıyorsanız AK-47 ya da işte M4A1 varsa onu alın. Uzak alacaksınız bu el. Uzak aldıktan sonra bak. Arkadaşlar bunu muhtemelen çoğunuz bilmez ama bilenleriniz de vardır. Bilenleriniz vardır arkadaşlar. Şuradan çıkacaksınız abi. Hop, yanlış yaptım. Buradan gelin. Çıkın abi buradan. Çıkarsınız. Şuradan gelecek geçecek adamları vurabilirsiniz. Bayağı uzak olduğu için. Geliyor, gelen geçen adam çok da ben vuramıyorum. Aslında XM8 almam lazımdı ama neyse. Buralara çıkabilirsiniz yani. Buralarda bir sürü yer var, tamam mı? Yukarıda olmak aşağıda olmaktan iyidir. Bu da bir söz olsun arkadaşlar size. Yukarıda olmak aşağıda olmaktan iyidir. Tamam mı? Bir de biraz tahmine dayalı oynayın, tamam mı? Yani tahmine dayalı dedim. İşte adam şuradan gelir mesela ya da buradan gelir. Ya da şuradan gelebilir. Ya da buradan gelebilir falan diye oynayın arkadaşlar.
Tamam mı? Arkadaşlar bir diğer taktiğimiz olacak. Taktik ne biliyor musunuz? Bu taktikte yine takım çarpışmasında savaşın seyrini değiştirecek bir taktik. Arkadaşlar bu taktik ne? Hemen şuradan size göstereceğim. Bu hangarlar var ya, buralarda durma yerleri. Bak birinci durma yeri burası. Adamlar sizi buradan basacak ya. Birinci durma yeri burası. Hemen göstereceğim. İkinci durma yeri burası arkadaşlar. Yine buradan gelecek adamlar varsa ikinci durma yeri de orası arkadaşlar. Arkadaşlar eğer buradan geliyorsanız da şu tarafta doğduysanız, ve geliyorsanız da birinci pusma yeri hemen şurası. İkinci pusma yeri arkadaşlar burası. Yani burada da pusabilirsiniz. Arkadaşlar önemli olan yerde burası. Yine burada da pusabilirsiniz. Arkanızda dikkat etmeniz gerekiyor. Yine buraya da pusabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi ve ailemize katılmak için abone olmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Bu arada buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz emeğime saygı göstermişsinizdir. Arkadaşlar bu videonun devamı ikinci videomuzda gelecek. İkinci videomuzda kanalda abone olanlar görebilecek ya da işte kanaldan bakabilirsiniz, tamam mı? Eğer yeni izleyenler varsa, videoyu yeni atıldığında izleyenler varsa ikinci bölüm yakında gelecek. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere, bay bay.